Herkese selam, bugün sizlerle birlikte kararlarımızla futbol kariyerimizi şekillendireceğimiz Football Life Simulator oynayacağız. İlk önce karakterimizi oluşturacağız. Ülkemiz tabii ki de Türkiye, çünkü ben
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Türkiye'yi seçtik. Buradan isim soy isim hemen Çağatay G yazıyoruz. Oğlum bizim harfler küçük olmaz da her zaman büyük harf. Tamam, ismi de yaptık, soyada gerek yok. Yakındaymış, karakteri yaratamıyoruz daha. Çünkü yaratmak sadece Allah'a mahsustur. Oynayacağımız ülke tabii ki de Türkiye. Türkiye'den başka yerde oynamayız. Süper Lig'de oynayacağız. on tane beceri puanımız var. Bunları istediğimiz birine vereceğiz. En iyisi şuta verelim. Bak buna beş tane verelim. Geriye kalan beş taneyi de hatta iki buna, iki buna, bir tane de buna verelim. Pozisyon çok da önemli değil zaten. Şimdi takımı seçeceğiz. Hatay Canspor. Ben Hatay Spor'u seçerim. Şimdi basın toplantısına geldik. Bu emmoğulları kim lan? Hocanın sana olan inancı tam. Bu güveni nasıl geri ödeyeceksin? Sıkı çalışacağız. Attığım gollerle. Koç iki, takım bir. Oğlum bu adam kadın mı lan şu kamerayı tutan? Taraftarlar senin için çok heyecanlı. Onlara ne mesaj vermek istersin? Onlar tribünde, ben sahada tüm gücümüzü kullanacağız. Hepimiz için harika bir sezon bizi bekliyor. Açıkçası benim gözüm kulağım sahada, taraftarın desteği hissetmek güzel ama ben hocamı ve takımımı dinlerim. Oğlum boş ver hocayı, takım taraftar da önemli. Bu takıma katılma sürecinde seni en çok ne motive etti? Bu kulübün hedefleri büyük. Ya oğlum bunlar ne ya? Geç şunları ya. Hadi top yok mu hocam? Kaleyi zımbalamayacak mıyız? Bir tane daha soru. Mehdi gelecek sezon gece hayatında yakından ilgilenebilir. Hocam gece hayatı falan bize ters bak. Buyursunlar ilgilensinler. Başkan eksi iki yedik, Allah kahretsin. Senden önce bu pozisyonda oynayan oyuncuya dair taraftar beklentisi yüksekti ancak sonuç hayal kırıklığı oldu. Sana dair beklentiler sence nasıl olmalı? Taraftarın yüksek beklentisi haklı, bu kulüp yalnızca en iyileri hak ediyor. Ben de bunun için buradayım. Hadi hadi Allah'a emanetsiniz dedim. Şöyle bir selam verdim. Burası bizim ev mi lan? Evimize geldik. Bura nere? Tuvalet. Hocam dur ben bir tuvaletimi yapayım, öyle gideriz. Bir salayım önce bir. Tamam. Çıkalım. Bir elimizde yıkayalım. Pis olmayalım. Temiz insanız. Şöyle yüzüme iki su çaldım. Banyomuz böyle. Bir tane de duş alalım bari. Gelmişiz. Temiz temiz takılırız. Şimdi diğer odalara da gidip bakalım. Burada ne varmış? Burası bizim yatak odası. Şuradan koşalım. Televizyonumuz yok. Allah kahretsin. Laptop var. Şuraya oturalım birazcık. Düşünelim. Top fırlat ne lan? Ana oğlum evin içinde top oynuyoruz lan. Vur lan vur. Bak şu kale gibi düşün. doksana çakacağım şimdi. Çakamadık. Hop. Allah kahretsin. Bir daha. Kalenin direği attık doksana. Hareket çek. <laughs> Bu çok iyiymiş. Bayıldım buna. Uy, bu neymiş lan böyle? Evdeki buzdolabından para ödüyoruz. Şöyle sağında yumurta alalım. Aha pişiyormuş. beş saniye sonra yiyeceğiz bunu. Hüpleteceğiz. Neyse burada kalsın, bozuluyor mu acaba? yetmiş üç üstte de şeyler var işte. Özelliklerimiz tamamlanmış. Yedik. Evimize birazcık renk katmamız lazım. Buralar kilitli diyor. Bir tane televizyon lazım hocam bize. Kaç paramız var lan bizim? Paramız nerede yazıyor? on binimiz varmış. En pahalısından al. Optiksinden alalım. Satın al ve yerleştir. üç binimiz gitti. Aç televizyonu hemen. Ver şu kumandayı. Oğlum nasıl açıyoruz televizyonu? Heh, T V kumandasını al. Aç televizyonu.
Mis gibi. Ben burada oturur izlerim. Bir tane kahve makinesi de almamız gerekiyormuş. Görev gibi bir şey bu da. Şurayı dekore et. Ucuzundan alalım. Biz o kadar pahalıya gerek yok. İnsanlar sana bir şekilde ulaşabilmeli. Bu yüzden gidip kendine bir telefon al. Evden çık. Oo bak şimdi eğlenceli. Evden çıkacağız. Kapat lan kapıyı. Açın kapıyı. Geliyorum. Şimdi haritamız buradaymış. Mağazaya gitmemiz lazım. Oo bacım ne alıyorsun bakayım? Pahalıdır bu. Sen boş ver bunu. Belki daha sonra. Şerefsiz. Oğlum bu kadın mı erkek mi? Bu tipleri kim yaptı ya? Aldık telefonumuzu. Hemen şuradan açalım telefonu. iPhone mu aldık yoksa? Kişiler. Kamerayı aç bakayım. <laughs> Dur şimdi dur dur dur. <laughs> Çektim bunu bak. Oğlum seni bulacağım lan. Oğlum biz buymuşuz. Bu ne lan böyle Teknosa çalışanı gibi. Bir tane de şöyle çekelim. Şimdi yatağa gidip uyumamız lazım. Yatak neredeydi? Buradaydı. Koş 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 koş. Yat uyu emmoğlu. Sesin nereden geldiğini bul. Nereden geliyor lan bu ses? Ananı satayım.
Anam çok korktum ya.
Şerefsiz. Kim lan bu? Nereden geldi lan bu? Oğlum yumruklarım lan seni. Sen kimsin? Eve nasıl girdin? Burada ne işin var? Sakin ol dostum. Ben yeni takım kaptanım. Korkuttuysam özür dilerim. Kaptan, kaptan bak o ananı var. <laughs> Adam antrenmana geç kalmayalım diye gelmiş. Tamamdır, sorun yok diyelim. Birazcık iyi hissettirelim ona. Haber vermem gerekirdi, tamam. Hadi gidiyoruz. Kalk lan. Hey dostum, bugün antrenman nasıl gidiyor? Hadi biraz sohbet edelim, ne dersin? Sana ne lan, dallama. <laughs> Hmm. Ana oğlum Türkçe anlıyormuş lan bu. Oğlum şu televizyonu kapat lan. Ağzını burnunu kıracağım şimdi ya. Tuvaleti kullan diyor. Aç kapıyı. Gelme lan sakın. Ben bir halledeyim geliyorum. Bir tane kahve yapalım. Bu en ucuzundan. Buzdolabından bir de kahvaltılık. Bu dingile yok lan. Kaptan yürü git kendin ye lan. Hamburger yiyelim. on sekiz saniyesi varmış. E kaptan, takım nasıl ya? Nasıl gidiyor hayat? Lan kahve oldu. Ona vermeyeceğiz. Kahveyi diye içtik resmen. Oğlum ben kapatıyorum. Sen niye açıyorsun lan şunu? Kıracağım şimdi kemiğini ya. Şunu da yiyelim. Hadi gidiyoruz kaptan, kalk. Artık antrenmana gideceğiz. Oğlum sahaya geldik, kimse yok lan burada. Koşalım şuraya. Ha, buradan şut çekeceğiz şimdi. Top nerede lan? Bak şu yüzlüğe. Ananı dışarı. Sakin. Hop yüzlük. Buradan uzak. Şöyle vurdum. Direkten sektirdim. Tak. Oğlum neyiz lan biz? Hocam ananı dışarı gitti. Pat. Direk. Bir daha vurdum yüzlüğü. Son bir tane vurayım. Vurdum. sekiz yüz yetmiş yaptım. Bayağı iyi. Şimdi başka antrenman da yapabiliyoruz. Şimdi de teknik. Talisca gibi zıbanacağız. Hop. Ananı adamın kelleye çarptı ya. He tamam lan, böyle bir şeyler yapıyoruz. Uy. Şuradan. Şöyle. Ananı. Adamın kafaya gitti.
Tak dışarı. Uy. <laughs> Baya kötü. Biz free kick atmayalım bir daha. Gidip bardaki ilk gününüzü kutlayın. Hocam ben bara mara gitmem yalnız. Yes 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 baby. Ne habersiniz? Lan bonus kafa. Erkek mi lan bu? Oğlum eğilemiyoruz da. Şşş, ben buraya oturacağım. Naber? Şşş, naber? Bardağı al. Dik kafaya. Bir tane Pepsi içtim bak, yanlış anlaşılmasın sakın. Şu müziği de kapatın lan. Kapat şu müziği. Bak şimdi illa şöyle topla vurayım yani. <laughs> Hareket çek. Şş, yes yes yes. Hepinize hepinize. Rory kim lan? Ha, buradaymış. Sen Rory misin lan? Ha, kaptan. Kaptan görmedim, kusura bakma. Adam diyor ki eğlencemize bakalım. Ya bu yazıları okumayı da istemiyorum ha. Öz çekim yap diyor. Çekelim. Nerede kamera? <laughs> Kaptan poz ver kaptan. Dur lan. Oğlum dur, bu dayı kim? Kamera bozuldu. Heh tamam. Kaptan poz ver. Spor salonunda fiziksel özelliklerini geliştirebilirsin. Şimdi spor salonuna gideceğiz. Vay vay vay. Ne yapıyorsunuz lan? Koşalım biz de şurada. Bu kötüymüş ya. Ben şurada koşayım. Anlarsınız ya. En yüksek. Ben bir şey basmama gerek var mı lan acaba? A, D, A, D, A, D, A, D, A, D, A, D, A, D. Ses inşallah çok gelmiyordur. A D'ye basmamız lazım. İnşallah müzikten de telif yemeyiz. yüz yirmi iki metre koşmuşuz. Bak iki saniye, bir saniye yüz otuz ikiye. Oy fena koştuk. Oğlum şu müzik nerede ya? Oğlum kıracağım şimdi topunuzu. Pardon yanlış yaptım. Fırlat lan topu. <laughs> Şunu kafaya fırlatsam ne oluyor? Anam lan karı bayıldı. Pardon lan kalk kalk. <laughs> Oğlum ölmeyin lan sakın. Korkarım bak. Oğlum bırak lan onu. Oğlum o bana lazım. Ver onu. Elindekileri ver. Alamadık. Geldik şimdi dumbbell'lar ağırlık kaldıralım. Bakalım burada yine A D'ye mi basacağız? A D, A D, A D, A D, A D. D, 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 A, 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 D, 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 A, A. Bunlara basacağız. Zıplama ipini kullan diyor. İp nerede? Vay. Bizle konuşacak mı bakalım? Merhaba, en enerjik kişi olduğum belli oluyor. Teşekkürler ama bu tarz hamleler için başka salonlara gitmez. Lan yürü git, sana mı kaldık çingene? Sinirlendim. Konuşma lan. Oğlum gidi şorta bak ya. Şimdi zıplama ipiyle zıplayacağız birazcık daha. Fena spor yapıyoruz. Space space space. Tamam böyle yeşili tutturmamız lazım. Bunu da yaptık, şimdi elli sekiz puan almışız. Artık bitti mi? Tamam. Şimdi eve gitmemiz lazım herhalde. Karakteri açalım dedi. Fiziksel olarak gayet iyiyiz. Erkek soyunma odasına gidip duş al. Niye bizim evde su yok mu? Oğlum aynada kendimizi göremiyoruz. Lan bunlar hala yatıyor lan. Dur şunu da kafaya vurayım bir tane. <laughs> Kapat, kimse gelmesin.
Lan ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum sapık mısınız lan? Gidin lan buradan, ben bir duş alacağım. Şimdi antrenman maçına geldik. Burada şut çekeceğiz. Antrenman maçı misali. Oğlum kim lan bu karşımdaki? Hop. Ben bir şey yapmıyorum. Hop. Ananı dışarı gitti top. İkinci denememizdeyiz şimdi. Şöyle küçülttüm. Vurdum. Bu sefer attım. Oğlum birinciyi atamam, ikinciyi atarım. Tam zamanında bas diyor. Hop. Kaydık aldık, penaltı yok. Bir daha bir daha. Hop. Vurdum. Golü de attım. Tam zamanında bas diyor. Hop bir daha. Çalmadık bunu. Şimdi koşuyoruz kaleciyle karşı karşıya. Nereye vursak? Şu sağ üst köşeye vurdum. Dışarıya gitti. Koşuyoruz. Koştuk geldik. Şöyle vurdum. Golü de attım. Şimdi maça geldik. Dostluk maçıymış. Fenerbahçe'ye karşı oynuyoruz. Biz oyunda değiliz herhalde. Tamam, şimdi pozisyon bize geldi. Yolla lan içeri. Yolladı. Nereye vuralım? Hop. Şöyle zımbaladım. Golü de attım. Dostluk maçı bu. Daha lig başlamadı. Gol sevinci. Şöyle çayı karıştırır golü. <laughs> Taraftarlar da bayağı mutlu gibi. Oğlum bu aynı bildiğin N S S lan bu. N S S'nin bilgisayar versiyonu. iki bir, üç bir oldu. Yazıklar olsun. dört bir oldu. Bir daha geldi bize pozisyon. Tak. Yeşilleri tutturduk. Çalınmadık. Lan çalınayamadık. Şimdi yine biz de içerideyiz. Vurdu. Şuraya vurdum lan. Kafa gol. En-Nesyri gibi attım. Hem de Fenerbahçe'ye karşı yine gol sevinci. Griezmann sevinci. Ellerimizi sallıyoruz. dört iki yaptık. beş iki oldu. Maç bitti. Antrenmana geldik şimdi. Buradan şu pozisyon yapabiliyoruz mu? Tamam, yapabiliyoruz. Geldim. Geliyorum lan, dur yavaş at. Koştum. Ver bana. Verdim bize. Direkt vurdum şuraya. Direkt. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Sakin olmamız lazım. Yavaş. Hop. Şuraya vurdum. Çok iyi. Falsolu vuruş vuralım bir tane de. Şöyle. Lan top gitti. Bir daha yolla. Falsolu. Hop. Fena. Bir de bara geldik. Dikelim kafaya bir şeyler. Vay anam vay vay vay. Ne yapıyorsunuz burada? Selam. Oyunculardan değil mi? Seni tanıyorum gibi. Tanıştığıma memnun oldum. Evet, lige yeni başladım. Futbolu yıllardır profesyonel. Bak bu futbolu takip ediyormuş. Bizi tanıyormuş. Haha, ne zaman takip ediyorsun beni? İsmimizi duymuş. Numarasını verdi. Vay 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 vay. Daha ne olsun? Hadi ben gidiyorum eve. Hemen numarayı da aldık, yazarız ona. Bu senin ilk maç günün. Yorgun hissediyorsun. Melis'ten yeni mesaj. Dünkü bardaki kadın. Önce bir yemek yememiz lazım. Bir tane sağında yumurta yiyelim. Hemen telefonu açalım. Melis'e mesaj yollayalım. Hey sahaların yıldızı selam. Geçen sana rastlamak hala çok ilginç geliyor. Ne tesadüf ama değil mi? Beni haha evet, dünya cidden küçük. Kariyerin hakkında ifade ama futbol benim işim. Yani son zamanlarda son saat on sekizdeymiş maç. En iyisi bir antrenman patlatalım. Serbest antrenmana geldik şimdi. Burada hem kalede kaleci var, daha iyi. Şimdi şut çekeceğiz kaleciye karşı. Şöyle doksana vurdum direkt. Bir daha bu sefer sol direkt.
Dışarı gitti. Şöyle falsolu bir de. Uy. Bak şöyle tam sağ üst direğe doğru. Direkt. Maçımıza geldik şimdi direkt. Ne oluyor lan? Sahaya çıkıyoruz. İlk on birdeyiz. Taraftarlara elimizi sallıyoruz böyle. Selam veriyoruz onlara. altı numara önümüzdeki. Şimdi biz neredeyiz lan? Maça geçtik şimdi. İnşallah pozisyon gelir bize. on ikisi alalım. Gol yedik. ikiyi yedik. Gerçek oyuncu isimleri de var. Dakika yirmi beş. Şimdi pozisyon bizde. Yolladın. Hop. Vakitsiz indirdik ama iyiyiz yine de. Çalımladık onu. Nereye vuracağız? Hop. doksana zambaladım hocam. Vallahi kaleciyi var ya gafil avladık. Şöyle Serhat Akın boğa sevinci gibi yaptık. Elimizi kaldırdık havaya. Tak. Bu girsin size dedim. <laughs> Hadi iki bir bak. iki iki. Çok iyi. Tamam şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Volkan Demirağoğlu. İkinci yarı daha fazla alan yaratmalıyız. Rakip çok baskılı oynuyor. Taraftarlar için baskıyı kırıp daha cesur oynamalıyız. Şöhret artı koç. Şöhret ne alaka? Soyunma odasında yapmışlar. Güzel bir oyun ya. Sevdim. Şimdi ikinci yarıdayız. Hocam indirdim bize. Hop direkt. Ağzını kırayım.
Trossard direkt.
üç iki. Hadi hocam son bir pozisyon. Geldi bize. Şimdi vurdum. Gol! Gol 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 gol. Griezmann sevinci yapalım. Helal olsun bize. İlk de vuramadık. İkincide güzel attık. Kaç kaç? üç ikiymiş. üç üç oldu. Son pozisyon gelmedi. Fener'le berabere kaldık. Muhabir, kaçırdığınız goller sonrası taraftarın sizi yuhalaması hakkında ne düşünüyorsun? Şerefsizler ya. Bir hatırlatma olarak görüyorum dedim. Taraftar bize artı bir. Bu ne lan, çocuk gibi lan, bu tipleri kim ya ayarladı? İlk maçta üç üç. Kaç para kazandık? sıfır. O üç yüz lira kazandık. Şöhretimiz eksi bir oldu. Eve geldik şimdi saat yirmi iki sıfır beş. Hemen yatalım uyuyalım. Ertesi gün antrenmanlara devam. Spor salonuna geldik şimdi. Burada birazcık koşalım. En iyisi fitness şeyimiz, kondisyonumuz azalmasın. Bara geldik. Lan bizim manita buradaydı. Ne haber? Dur konuşacağız şimdi. Yazdıklarımız barın tadını çıkarıyor musun? Ne haber diyelim. Önce ne haber diyoruz. Futbol konuşmak için buradaymış. Ee, Hatay Spor'u tutuyorum. Hatay Spor'u tutuyorum. Sen hangi takımı tutuyorsun? Gerçek kadın mı lan yoksa bu? Sorumuzu da yazdık. Hatay Spor harika bir seçim. Ben de futbol çok seviyorum ama Galatasaray'mış. Kapat lan kapat. <laughs> Şaka yapıyorum. Çok iyi. Gol kralıyım yazalım. Çok yazdık. Gol krallığı çok etkileyici. Hadi gel maçlarda yaptığın en unutulmaz gollerden bahset. Sosyal medyada bile paylaşabilirsin. Hashtag efsane. Çok teşekkürler yazalım. Çok teşekkürler. Bayağı iyiyim yani. Kendimizi övelim. Ronaldo'dan Ronaldo'dan farkım yok. <laughs> Haha, kendine güven tam.
Sağ ol reis. <laughs> Hadi ben kaçtım. Güle güle. Hadi ben kaçtım, güle güle yazdım. Görüşürüz. Umarım senin gibi gol kralıyla sohbet etmek... Sen de. Bir de kalp koyalım şöyle. Şimdi olmaz diyor lan. Yanlış anladı. Ananı kaç kaç. <laughs> Eve gidiyorum ben. Lan kaptan. Ağzını kırayım kaptan. Yanlış kişiyi vurdu. Kaptanı vuramıyoruz mu lan? Kaptana top işlemiyor. Ananı vurdum kaç. Buraya bir çiçek. Çiçek önemli. Şöyle Viuria diye dandik bir çiçek koyduk. Başka şuraya bir tabela. Ne koyalım? Bu neymiş lan? Uy. Bu en iyisi. Başka güzel var mı bakalım? Bunlar da iyiymiş aslında. <laughs> Şunu koy. Bunu koy bunu. Aynen koy bunu. Kaldır. Başka yere de asabiliyoruz mu? Ha, şuraya da asabiliyoruz. Harika. Bu lamba güzel. Bugün maç günü on Ağustos iki bin yirmi beş saat sekiz. Şimdi maça gideceğiz birazdan. Maç sekizde herhalde, bilmiyorum. Şimdi bir yemek yiyelim. Şutu çek. Tak. Kurtardı. Uzaktan vuralım. Hop, falsolu doksana gol. Maça geldik şimdi, yarım saattir o serbest antrenmanda yapıyorum. Oradan da çıkamadım zaten. Allah kahretsin, psikolojim hiç iyi değil. Q geç diyor. Geçmeyelim. Bunu izleyelim birazcık. Neyse geçelim, aynı şeymiş. Maç başladı şimdi. Adana Çukurova'ya karşı Hatayspor. Top bizde. Çalım, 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 çalım. Geçemedik. Düştük yere. Yeşili tutturamadık. bir sıfır gerideyiz. İkinci yarıya geçeceğiz şimdi. Soyunma odası. Tamam hocam, her pozisyonu değerlendireceğim. Sen rahatta kal. İkinci yarıya geçtik şimdi, top bende. İçeriye pas. Bir daha gör lan beni. Gör beni. Gördün. Nereye vuracağız? Hop. Köşeye. Kaleciyi gafil avladık. Gol sevinci. Şu sevinç. Fena goller. Tak. Kaleciyle karşı karşıya. Ta- bir daha. Yeşil. Yeşil. Çalımlayamadık. Oğlum yeşil tutmuyor lan. Açtı bizimki ortayı. Şimdi kafayı vuracağız. Vurdum. Adamın üstüne gitti. Oğlum görmüyorum ki nereye vurduğumu. Dakikalar seksen doksan bitti. Hocam zaten adam akıllı bir hafta bir saat bekledik. Bunun için miydi? Biz golümüzü attık muhabir. Bu maçtan sonraki hedefiniz nedir? Kendi performansımızı geliştirmek, taraftarları sevindirmek. Hala en golcü biziz. üç gol. Ligde kaçıncı sıradayız lan biz bakalım. Ligde dokuzuncu sıradayız. Galatasaray on birinci. Beşiktaş. Beşiktaş nerede lan? Beşiktaş dördüncü sıradaymış. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Oyunu beğendiyseniz ve devamını gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Diğer serilerimizi de kesinlikle sağ üstteki karttan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.